Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Harkan. Bu videomuzda geçen videomuzda bahsetmiş olduğumuz Structure Plus yani S+ modunun bir özelliğinden bahsedeceğim. S+ modunu bu şekilde parçalar halinde sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü çok geniş bir mod. Bugünkü anlatacağım özelliği de S+ mutator arkadaşlar. Bu normalde oyunumuzda bulunmuyor. Bunu S+ modla beraber yükleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim tek gramlarda. Görmüş olduğunuz gibi mutator ya da mutasyon aracı diye bir araç yok. Ama bunu sadece mutasyon aracı olarak düşünmeyin. Birçok özelliği var. Şimdi bu özelliklerden sizlere bahsetmek istiyorum. Hemen şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl üretebiliriz? Öncelikle bundan bahsedeyim. Bunu S+ replikatör şöyle gösterelim. S+ rep yazalım. S+ replikatör ya da normal tek üretici ile üretebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Tek üretici yazalım. Üretici neden çıkmadı? Evet. Görmüş olduğunuz gibi tek üretici ile de bunu üretebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediği malzemelere bakalım mutatorun. İstediği malzemelerde normal bir tek yapının istediği malzemeler element, kristal, metal külçe, polimer, siyah inci. Şimdi arkadaşlar bunu yapıyoruz. Yalnız bundan bir tane yapmanızı önermiyorum. Özellikle dinolarınıza mutasyon vermek istiyorsanız bundan 10 tane yapmalısınız. Şimdi neden 10 tane yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi elimizde bir tane mutator var. Bu mutatörü çalıştırmak için herhangi bir elektriğe ihtiyacınız yok. Bunu direkt elementle çalıştırıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi modlar var arkadaşlar. Bu modların hepsini şimdi sizlere anlatacağım. Ya da en azından bizim işimize yarayacak olanları anlatacağım. Ve her yaptığımız işlemde bizden 10 element isteyecek bir cihazdır bu. Şimdi özelliklerinden hemen şöyle bir bahsedelim. Lafı açılmışken. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bu özelliğinde İngilizce olarak yazdığı için ben sizlere Türkçe olarak çevirisini yapıyorum. Burada diyor ki yeni doğmuş dinoları diyor. Bununla beraber hani bunu çalıştırırsanız etrafına bir güç yayıyor arkadaşlar. Yeni doğmuş dinoların daha hızlı büyümesini sağlıyor. Değiştirelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi bahsettiğimiz önemli olan yere geldik. Mutasyon verme. Bunu bir kere çalıştırdığınızda misal bu yarıçapında diyelim ki 10 metrelik bir yarıçap düşünün. 10 metrelik yarıçapta bulunan bütün dinolara bir mutasyon gücü veriyor arkadaşlar. Biz eğer ki bu mutatordan 10 tane atarsak ve hepsini aynı anda çalıştırırsak aynı yarıçaptaki bütün dinolara 10 tane mutasyon atmış oluyoruz. Böylelikle daha güçlü statlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunu genelde insanlar mutasyon için kullanıyor ama birçok özelliği var dediğim gibi. Hemen devam edelim anlatmaya. Değiştirelim modu. Arkadaşlar burada da Aslında benim çok sevdiğim ve biraz da size garip gelebilir böyle bir özelliği var. Şimdi bu özellik dişiyi erkeğe çeviriyor, erkeği dişiye çeviriyor arkadaşlar. Evet, ne işimize yarayacak? Hemen ondan da şöyle ufacık bahsedelim. Şimdi dostlarım, Giga teymine çıkıyorsunuz. Doğada 10 tane giga buldunuz ve şansınıza 10 tanesi de erkek geldi. Şimdi dişi olmadığı zaman gigayı çiftleştiremiyorsunuz ve daha güçlü gigalar, yani sonuç itibariyle o gigaların bir ilgi süreci olmadığı için daha güçlü gigalara ulaşamıyorsunuz. Yani giga yavrusuna ihtiyaç duyuyorsunuz ve böylelikle burada 10 tane erkek mi buldunuz? 10 erkeğin 9'unu dişiye çeviriyorsunuz. Bir erkekle 9 dişiyi çiftleştiriyorsunuz ve hepsini mutasyonlu bir şekilde aldığınız için çok güçlü gigalar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir değişim daha yapalım. Evet, son özelliğimize geldik arkadaşlar. Bunu da şöyle açıklayayım sizlere. Şimdi bunu cinsiyeti olmayan dinolar için ya da cinsiyeti olmayan hayvanlar için kullanıyorsunuz. Hangi hayvanlar? Misal golemde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi golem teyimlediniz, getirdiniz. Golemde cinsiyet yok. Golemi üretemiyorsunuz. Golemi çiftleştiremiyorsunuz ve haliyle golem yavrusu alamıyorsunuz. Ama bunu kullanarak goleminize cinsiyet veriyorsunuz. Ayrıyeten ikinci bir golem alıyorsunuz. Ona da cinsiyet veriyorsunuz. Onları çiftleştirdikten sonra haliyle artık golem yavrunuz, güçlü bir golem yavrunuz sizin oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi S+ modunun sadece tek bir özelliği bile neleri kapsıyor siz görüyorsunuz. O yüzden bu modu kullanmanızı öneriyorum. Ve ayrıyeten bu mod içerisinde bazı soru işaretleri oluyor biliyorum. Benim de atladığım yerler olabilir. Sonuçta biz de robot değiliz. Atladığım yerleri bana hatırlatırsanız ya da yapamadığınız yerlerde bana sorarsanız ben sizlere memnuniyetle yardımcı olurum dostlarım. Şimdi bunun kullanımına geçmek istiyorum. Bu Grants a Random Gender'ı kullanmayacağım. Çünkü benim elimde şu anda herhangi bir cinsiyetsiz dino olmadığı için bunun modunu değiştiriyorum. Evet, şimdi bunu da değiştirelim. Bunları anlatmayacağım. Bunlar pek işinize yarayacak özellikler değil. Bunu geçelim bu yavrular içinde. Şimdi bu mutasyon. Evet, şimdi ben bu modu kullanarak etraftaki dinolarıma mutasyon atmak istiyorum. Ama öncelikle yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz range kısmına geliyorsunuz. Yani bunu büyüterek base'inizin diğer uçtaki dinosuna bile radyasyon, yani mutasyon özelliği verebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben biraz önce test ettim. Daedon'u kapsıyordu. Şu anda bulunduğu 5 metrelik yarıçapta. Ben buradaki bütün dinolarımı atmasını istiyorum. O yüzden biraz range'ini arttıracağım. Ve bütün dinolarımın almasını sağlayacağım. 20 metre, 25, 30 metre yapıyorum. Ve çalıştırıyorum arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda bütün dinolarımın üzerinde 1x yani bir radyasyon var. Normal şartlarda bu radyasyonları 10'a kadar çıkartabiliyorduk ama şu anda 2 olarak görüyor. Sanırım mod değiştirilmiş olabilir. Yani ben 10 mutator öneriyordum ama şu anda eğer 2 ise 2 mutatorla da bu işi halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Neden 2? Neden tek mutatorla 2 kere basıp da yapmıyoruz diyorsanız, bir kullanımdan sonra direkt 5 dakikalık bir cooldown, yani 5 dakikalık bir bekleme süresine sokuyor bizi. O yüzden birden fazla mutatoru yan yana atarak bütün işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben burada radyasyon atmak istiyorum. Burada cinsiyet değiştirmek istiyorum örneğin. Hemen buraya yeni bir mutator atarak cinsiyetlerini değiştirebilirim. Şimdi ben cinsiyet değişimi için şu Allosaurus'a bakayım. Hatta siz de şöyle görün. Bir erkek işareti görüyorsunuz. Üzerine geleyim, erkek yazıyor. Şimdi ben bu Allosaurus'un cinsiyetini değiştirmek istiyorum. O yüzden şöyle bu moda getiriyorum. Bu özelliğe getiriyorum ve create diyorum. Bakalım. Ama Allosaurus'umu kapsayacak bir şekilde yapmadım. Tabii ki. Ama yine de sanırım kapsadı. Bir bakalım. Yok. 5 metrelik yarıçapta Allosaurus'u kapsamadığı için arkadaşlar yapamadık. Şimdi tekrar yeniden atıp 5 dakika cooldown'ı beklemeden tekrar bir Allosaurus'u buraya getiriyorum. Ve cinsiyetinin değişip değişmediğini görüyoruz hep beraber. Evet. Şöyle çalıştıralım. Bakalım Allosaurus'umuz dişi oluyor mu? Evet. Cinsiyet değişim işaretini gördünüz. Şu anda yanına geliyorum ve Allosaurus'un dişi olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu çok kullanışlı özellikleri de sizlere göstermek istedim. Çünkü bu oyunu oynayan bağımlı insanlar var benim gibi. Onlar dinoların özelliklerine, güçlerine ve dinolarına çok önem veriyorlar. Bazı dinolarımı gerçekten çok sevdiğim için bu özellikler beni mutlu ediyor. Sizlere de bunları öğretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan hariç gösteremediğim iki şey var. Birincisi biraz önce bahsettiğim küçük dinoları, yeni doğmuş dinoların büyüme hızını arttırma. Aynı şekilde buraya geliyorsunuz, 10 elementinizi koyuyorsunuz. Ayarlarda oraya ayarlıyorsunuz. Daha sonrasında çalıştırıyorsunuz ama çalıştırmadan önce dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Lütfen range'i arttırın. Benim gibi hata yapmayın arkadaşlar. Gelin buraya range'i arttırın ya da büyümesini istediğiniz dinoları çağırarak mutatorun yanına getirin.
Diğer göstermediğim ise cinsiyet verme. Onda da ejderha gibi ya da işte golem gibi hayvanlara, dinolara, artık onlara ne deniyorsa cinsiyet verme. Yani onlara cinsiyet verip onları çiftleştirmenize yarıyor arkadaşlar. Genel olarak bu 4 özellik mutatorda kullanılıyor ve çok işinize yarayacağından eminim. Evet, son olarak söyleyeceğim tek bir şey var arkadaşlar. Bu hayvanların üzerinde radyasyon işareti varsa bu hayvanlar herhangi bir çiftleşmeden sonra ya yumurta bıraksınlar ya da doğursunlar, önemli değil. Çıkacak her dino, her hayvan radyasyonlu, yani mutasyonlu çıkacak. Bunu da sizin bilginize sunmuş olalım ve videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Soru ve görüşlerinizi bizlere yorumlarda bildirin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.